Elazığ Adliyesi'nde başlayan kavgada bir bayan darp edildi. Dışarı çıkan taraflar dışarıda birbirine girince polis biber gazıyla müdahale ederek taşkınlık çıkaranları gözaltına aldı. Elazığ Adliyesi içerisinde Gün ve Yıldırım aileleri kavga etmeye başladı ve kavgada bir bayan darp edildi. Yaralanan bayana 112 ekipleri adliye içerisinde müdahale etti. Kavga eden taraflar adliye çıkışında önce sözlü tartışmaya başladı, ardından birbirlerine girdi. Polisin biber gazı sıkarak engellediği kavgada bir kişi fenalaşarak yere yığıldı. Polislerin yardımıyla yerden kalkan ve gözaltına alınan genç polis arabasını yumrukladı. Polis tarafları gözaltına alarak emniyete götürdü. Gün ve Yıldırım ailelerinin alacak verecek meselesi yüzünden mahkemelik oldukları ve bu nedenle kavga ettikleri öğrenildi.